Hayat bir yarışmalar zinciri değilse nedir ki? Aydınlanmanın öncü gücü İstanbul Aydın Üniversitesi, hayatı kolaylaştıran bilgiye, hayatı anlaşılır kılan gerçeğe ve hayatı kuşatan aydınlığa çıkan yol. İstanbul Aydın Üniversitesi, ulusal ve uluslararası tüm değerleri harmanlıyor ve öğrencilerine olabilecek en geniş ufku sunuyor. Teknolojinin tüm unsurlarından faydalanılarak oluşturulan kampüslerde, tüm branşlarda hem teorik hem de uygulamalı bilgiler öğrencilere sunuluyor. Böylelikle İstanbul Aydın Üniversitesi öğrencileri çalışma hayatlarında önlerine çıkacak tüm unsurlara karşı önceden bilgilenme ve çözüm üretme yetisine kavuşuyor. İstanbul Aydın Üniversitesi öğrencileri mezun olduklarında iş hayatına atılmada sıkıntı çekmiyor.
Deneyimli idare personeli, güçlü akademik kadrosu, zengin fiziki altyapısı ve öğrencinin enerjisini birleştirerek başarıyı ve kaliteyi yakalamayı hedeflemiş olan bir üniversitedir.
Yatırımını bilgiye, insana, bilen insana yapan İstanbul Aydın Üniversitesi, bilginin deneyimle ve birikimle harmanlandığı, kör etmeyen ve köreltmeyen bir eğitim anlayışındadır. Bilimin ışığıyla dünyayı aydınlatan ayrıcalıklı eğitim yuvası. Üyesi ve mezunu olmakla onurunu bir yaşam boyu taşıyacağınız yirmi birinci Yüzyıl Üniversitesi. İstanbul Aydın Üniversitesi'nin Florya, Bahçeli Evler, Kadıköy'deki modern kampüslerinde nitelikli akademik kadrolarıyla, çağın getirdiği bilgi ve teknolojilerle donatılmış laboratuvarlarıyla ülkemizi dünyada hakkı olan yere ulaştırmak için kaliteli ve ciddi bir eğitim verilmektedir. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde bilimsel hayat, sosyal hayatın önünde değil, içinde gelişir. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde öğrenirken eğlenir ve sosyalleşirsiniz. Bizler sizlerin sadece öğrenme çağındaki gençler olmadığınızı iyi biliyoruz. Gençsiniz, coşmak, enerjinizi kullanmak istersiniz. Kampüsümüz genç bir insanın ders dışı saatlerini en verimli değerlendireceği mekanlarıyla sizi bekliyor.
İstanbul Aydın Üniversitesi, ülkemizin en saygın kuruluşlarıyla yaptığı çözüm ortaklığı sayesinde öğrencilerine daha ilk yıldan yerinde uygulamalarla nitelik kazandırmakta, mezun yetiştirme merkeziyle onlara iş olanakları yaratmaktadır. İstanbul Aydın Üniversitesi ayrıca uluslararası akademik ağın bir parçası, öğrencilerine yurt dışında eğitim fırsatı veren ve bunu başarıyla uygulayan bir kurumdur.
İstanbul Aydın Üniversitesi, kurulduğu günden beri izlemiş olduğu eğitim politikasıyla sadece ülkemiz için değil, öncelikle birinci kuşak ülkelerin ve bütün dünyanın insan kaynaklarını yetiştirmek ve öğrencisini yarının küresel rekabetine hazırlamak için bir dünya üniversitesi olma hedefine doğru koşar adımlarla yoluna devam etmektedir.
Çağımız bilgi çağı. Bizim için yeniden aydınlanma çağı. Bilgiye, gerçeğe, aydınlığa, aydınlanmanın öncü gücü İstanbul Aydın Üniversitesi. Haydi, Türk gençliği, şimdi sıra sende. Medeniyet yarışında ipi en önde göğüsleyen sen olmalısın. Geleceğinizi oluşturmak için bilgiyle donanmalı, gerçekle kuşanmalı ve aydınlık bir Türkiye için aydın bir Türk genci olmalısın. İstanbul Aydın Üniversiteli olmalısın.